Ben vuruyorum.
Aa bu niye, bu map niye böyle geldi?
Aa bak Aram. <laughs>
Karışık geliyor ya. Bilmiyor musun?
Evet.
Ya onu dedim.
3-4 tane map var.
3 tane var.
3 mü?
Ben bu map'i bilmiyorum
Bu map'te nereye gideceğiz?
Harita.
ki.
Urf gibi düşün. Urf gibi düşün.
Ben bu map'i bilmiyorum ki. Ben fitlerim bu map'te.
Ya aynı oğlum. Düz harita. <laughs> Düz harita işte.
Yo, ben burada fitlerim.
Ananı.
Aa, aa.
Hoppa hop. Hoppa.
Ben bu map'te çok fena fitlerim ha.
Hoppa. Aa, can şeyi çıkıyor la burada. Çiçek çıkıyor.
Aa.
Aa.
O bir de cooldown'u da alıyor. Ultinin cooldown'unu düşürüyor.
Aa.
Alınca. Yani
Hoppa. Peki takıma işlemiyor mu? Sadece bir kişiye mi o?
Ömür adamlara doğru hızlı hızlı koş diye sana hız verdim bir de.
bir kişi o.
Hoppa süper. Hoppa kaçın orada.
Çok kötü hastayım ya.
Ben de hastayım.
Kanka ben de ya.
Harun bir stun at, bir şey yap. Adam ağzımıza sıçıyor la burada.
Atıyor. O attım bak.
At bakayım. Aa, beni atamadım. Şuna slow verdim, koşamayacak. Bıraktı zaten klavye mouse'u.
Şunu al.
Ben de vurayım.
Ya bu Aram gibi çiçekler. Ay arena.
Slow attım ona.
Ne Aram?
<laughs> Kaçın lan.
Çok yaşa.
<laughs> Beraber. Hoppa. Dodge mekanik. Kanka bak şöyle yapacağız.
Heh.
Hop. Aa, atmadı lan.
Evet, öyle bir şey yapabilirsin. Sana XP veriyordum, veremedim.
Niye? Hoppa. Hoppa.
Takım arkadaşını bir rakibi katletti.
Gangplank mi?
Stunla bakayım.
Arkada da Gangplank konuşuyor.
Şu çiçeği alayım ben de.
Küpürdetici şey attım.
Bu map'te şey de var ha.
Küpürdetsin diye. Ne?
Kalp de varmış. He, normal heal veren.
Öldüm, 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 öldüm. Ölmedim. Slow attım ona. Atamadım, attım. Ultim var.
Ben geliyorum. Ultim yok. Geliyorum ama ultim yok.
Bam.
Ömür öl.
Geldim. Bam. Hop. Bam. Vurun lan. Hop. Hop. Hoppa. Kaçın la, öldüm. Aa. Hoppa. Hoppa. <laughs>
Slowladım onu da.
Ben de.
Çok güzel.
Hop. Ay öldüm. Vur la vur.
Aa,
Öldü bu.
Vursana. Mert.
slowladım.
Vur oğlum. Ama bak bu map hoşuma gitti.
Ananı avradını ya.
Yürü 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 Jinx'e yürü. <laughs> Aa.
<laughs>
Bam. Tam tam tam.
Slow attım ona.
Hepsi gitti. Sıkıntı yok. Hop. Aa evet, ultimi açtı. Bir tane vurdum, ultim açıldı.
Aynen.
Çiçeğe.
Cooldown düşürdü.
Ama bıraktım, hepsini almadım tabii ki.
Ah, Qiyana kesti beni artık. Yeter dedi. Geber ulan dedi.
O gitti o. Hoppa.
Ben bunu niye aldım ki? Şöyle yapsam ne olur? Düzen alayım önce. Sonra ayakkabının bir parçasını alayım. Bunu daha sonra alayım. Daha word.
W'm yoktu.
Aa, yetişemedim ulti içimde. Slowladım onu.
<laughs> Motor oldu lan o.
Heh. Ultim var.
Çok güzel seslendirmişler lan.
Yaklaşsanız az da diyor. Darius ağlıyor. Hepimiz uzaktan şey yapıyoruz. Ulti attım sana da.
Vur şunu.
Oğlum oha. Ya oğlum niye hemen bastın la?
Hoppa.
Ölürsün diye.
Mert çok acemisin ya. Şey Mert demişim. Ha aynen Mert sen oynuyormuşsun ya lan.
<laughs> Öldüm ki, öldüm ki. Ölmedim.
Ay salaklar.
<laughs>
<laughs>
Beyler sütun geliyor. Gelemedi. Sütun atacak kişiyi
Slowladım onu.
götürüyorlardı.
Onun Q'sunu hep bozuyorum, farkında mısınız? <laughs> E de atamıyorum.
Kanser oldu herif zaten. Yaklaşsanıza diyor.
Ha.
Beyler şu poroyu bir beslesenize be.
Kuleleri yakaladı.
Yerde porolar var ya.
Nerede? Hadi hadi.
Hangisine?
Şurada. Bak şu.
Ha besle. Adam ölüyor, adam ölüyor.
Besleyin bunu. Kim ölüyor?
Hüpürdetici.
Ölmüyor. Hürtetici şunu besle ya. Hüptülük. Hüpürük. Ay ne stun attım orada. Ay.
Darius çok pis kanser oldu ha. Hız verdim sana.
Baktım kesemeyeceğim. Kar topu attım adama amına. <laughs> Öyle kestim. Zilean'e bak, acı çektire çektire öldürdü adamı ya.
Ha, adam ölümünü bile bile. Jinx ulti atabilir ha, dikkat et.
Ulti bas hemen.
Niye basayım ki?
Ölmeyeyim diye.
Ölme. Al bastım, git öl.
Oh. Tamam.
Oğlum ölmez ki salak.
Aa ölmedi.
Artık öldü.
<laughs> Merve'ye de tam zamanında geldi ha.
Oğlum ben Jax'e niye AD kastım? Ana. Yo AD kasılıyor doğru.
Zırh deşme kasarsan daha iyi vurursun.
Hadi Harun kes şunları artık ya.
Gidiyorum.
Git git, hızla verdim sana.
Aldım aldım orayı ben. Aa puştu gördünüz mü?
Oynatmayın gene kanser olsun.
<laughs> Ulti atarken. <laughs>
<laughs> Bak bu maç eğlenceli oldu ha.
Evet evet, güzel geçti bu.
Bak bu maç eğlenceli oldu.
Kalabalık gireceksin aramaya ya.
Ya bir de hero'lar güzel kanka. Hepimiz şeyiz ya.
Kanka ben dedim sana ben Thresh oynuyorum diye.
Hop. Kesin şunu be.
Ha ölecek de.
Neyse ben kesmişim.
Oğlum bir tane item tamamlayamadan oyun bitti lan.
<laughs>
Ben bir tane tamamladım valla.
Bir tane item tamamlayamadım ha. Bir kere ölmüşüm zaten. Ölümsüzüm. <laughs> Bunun ilerleyen level'larda olması lazım.
Ay stun atamadık. Ay <laughs> pompa.
Hız verdim sana.
Kaç.
Harbiden ölümsüzüm ha.
<laughs> Ömer'e bak. Ay hala adam çekiyor ya. <laughs> Hala adam çekiyor. Ay Allah'ım. <laughs> Gene çekiyordu.
Adam dedi ki nereye ölümsüzsünüz lan, ben sizi keserim dedi. Kesti.
Ama orada ben yoktum.
FF versenize kanka, yemeğim geldi soğuyacak diye.
<laughs> Aha. Oğlum bıraksana onu da.
<laughs>
<laughs> Elinde tutmuş öyle tut. <laughs> Atsana onu ilk. Daha çok vururdun.
Hadi. Kanama kanama kanama. Ah be.
Koş koş koş, hızını verdim.
Yetişemedim. Bana vermedin oğlum. Kime verdin?
Ömür'e verdim.
La oğlum ben ölür müyüm?
O da bana diyor zaten.
Sana demedim ki.
Kanamaya ben öldüm. Hızı bana verse
Sana hız atsam ne olacak? Sen kanamayı ölmüşsün zaten. Kanamayı mı alacaktı hız?
işte heal'a gidecektim.
Boş ver.
Aa görmediniz. Aa.
Kimse görmeden.
<laughs> Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Slowladım onu bir de.
Ama Syndra'nın burada hasarı düşükmüş ya, ben onu fark ettim. <laughs>
<laughs> Demeyeceğim. O şeye topa girmeye çalıştı da. <laughs>
<laughs>
Hadi base'de dövelim bir de.
Aa, AFK'ları var mı?
Ay vuramadık la.
Helal.
Ay.
Beklediğime değdi en azından.
Tek yedim ki.
Vur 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 vur.
Vır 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 vır. Aa, comeback attılar, gördün mü?
Come mı back?
Biter ki.
Back mi kam?
He, back Comeback mi?
Come mı back?
Ne dediler? Aa, izle Dari. <laughs> Ulan Mert. <laughs>
Biz de oynamayak mı azıcık ya?
Adamı attı, peşinde koşuyor.
<laughs>
<laughs> Ay tek mi attım orada?
Arkadaşın ekmeğine yağ sürüyor.
<laughs>
Yağlayarak.
Ah.
Biz öyle seviyoruz. Ölmedi mi ya?
Bitirmeyin lan.
Ne oluyor ya? Aa.
Aa.
Ne ya?
Abi F6'mı açarım.
<laughs>
<laughs>